Selam sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Hayatınız çok güzel geçiyordur. Bütün güzellikler sizlerin olsun diyerek sevgili Yengeç Burcu erkeklerinin Ağustos ayını yorumlamak için buradayız. Ve tam dokuz tane destemle birlikte buradayız. dokuz tane deste olduk artık. Ee, pardon on tane olmuş. <laughs> Ben yanlış saymışım. Hangisi eksik diye bakarken aslında on taneymiş, çok pardon. <laughs> Ee, tam on tane desteğiyle birlikte evrenden, sistemden en doğru bilgileri almak adına niyet ediyorum. Ve çok da fazla lafı dolandırmadan, <laughs> karıştırmadan başlayalım diyorum sevgili arkadaşlar. Evet, eklediğim destemiz bu. Kehanet destemiz. Bundan bir tane alacağım. Bakalım kehanet destemizden Yengeç Burcu erkekleri için Ağustos ayları için ne verecek, ne söyleyecek bize? Osho'muzdan da alacağız tabii ki elbette. Şöyle yapsam evet görebilirsiniz. Tamam. Doğanın ruhundan alalım bakalım. Doğanın ruhu hangi metaforda olacağınızı söyleyecek. Ve çok tatlı oracle kartlarımızdan da alalım. Pastel renkleri çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden böyle içim açılır her zaman. Şöyle göstereyim. Bir tane de aldık. Hangi gezegenin, hangi asteroidin etkisi altında kalacakmışsınız bakalım. Ondan da bir tane aldık. Meleklerin tarotundan da alalım. Tarot destesinden bir tanecik de buradan aldık. Evet, hadi bakalım başlayalım sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Ağustos ayınız için kehanet kartımız ne söylemiş? Başlangıç demiş, bir şeylere başlıyorsunuz. Çok güzel. Ee, Koç burcunun kartı gelmiş. Evet. Ateş, eril ve öncü. Sizi bu şekilde döndürecek olabilir. Asla ölmeyen şey demiş. Ee, buna bir tane daha kart almak istiyorum. Asla ölmeyen şeyiniz neymiş bakalım.
Hayal. Peki. İyi pozisyonda hayal mi, kötü pozisyon? Zenginlik hayalleriymiş. Çok güzel. Güzel. Hayal kurmakta bir şey yoktur. Güzeldir hatta. Tavşan metaforu geldi. Nefsini yenerek galip gelen, hür olan, akıl ile geleceği kavrayan. Çok güzel geldi. Tavşan metaforu çok güzeldir. Karganın tam tersidir karga metaforunun. Orada nefsine e, hakim olamayandan bahseder. E, gerçeği göremeyenden bahseder. Ama e, tavşan metaforu onun tam tersidir ve çok güzeldir. Tavşana da ceket, gömlek giydirip papyon takmışlar. O da ayrıca bir komedi <laughs> yani şimdi güleceğim gülemiyorum diyeceğim ama güldüm de yani. <laughs> Şifa. Çok güzel geldi. Şifa kartı geldi ve mavi renkte olması nedense benim e, aklıma şunu getiriyor. Yani boğaz çakrası, e, beşinci çakranızda bir şifa sanki. Hani böyle daha çok da e, konuşmayla, iletişimle alakalı, kendinizi iyi ifade edebilmekle, özgürce ifade edebilmekle alakalı da bir şifa gelmiş olabilir. Nedense böyle bir şey hissettim. E, diyadem geldi. Fedakarlık, yoğun sevgi, sürekli verici olmak. Burada bir parantez açalım. Sürekli verici olmak hiç iyi değildir sevgili arkadaşlar. Neyse, iyimser yaklaşımlar, verilen emeğe karşılık bulamadığında hayal kırıklığı ile bunu saplantı haline getirmek. Şu paragrafı e, şey yapıyoruz. Fedakarlık, yoğun sevgi olarak aldım sizin için ve hava uşağı geldi. Mantıklı, dürüst, düşüncesiz, meraklı, zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Burada hava uşağında e, kılıç prensidir. Evet, kılıç prensi gelir. Zorlu bilgi, gecikmeler ya da plan. Biraz böyle bir öfke enerjisi de olabilir hafiften. Bir bakalım içeriğinde neler varmış açılımın. Kale geldi. Çok güzel. Kale gibi sağlam bir duruşunuz var. Evet. Yani zenginlik arzusuyla yanıp tutuştuğunuz bir Ağustos ayınız var sanki sevgili arkadaşlar. Oo, geldi bile. Zenginlik geldi. Aileden maddi manevi bir güç destek söz konusu size karşı. Hmm. Hmm. Aa, neymiş böyle? Birisini kıskanıp uzaklaşacaksınız gibi görünüyor. Bakın doğum ve başlangıç. Yine bir e, başlangıç kartıdır doğum kartı da. Laro Tarot'ta bunu gösterdi. Bir geçiş döneminde olduğunuzu ve kutsal, e, yani üzerinizde bir kutsallık olduğunu, tabii ki bu geçiş döneminde olduğunuz için. Şimdi şöyle bir yaşlarda olabilirsiniz. yirmi dokuzdan otuza, otuzdan otuz bire geçiyor olabilirsiniz. otuz beşten otuz altı olabilir. Bunlar değilse otuz dokuzdan kırk olabilir, kırk bir olabilir.
İşte kırk dört, kırk beş böyle olabilir. Hani bir, e, bir başında, bir sonunda, bir ortasında olabilirsiniz e, bulunduğunuz e, yaş aralığının. Burada sanki bir olgunlaşma, bir kutsallığa erme, yani sanki acaba diyorum biraz kırka yakın mısınız? Veyahut da kırklı yaşlarda mısınız? Bu da olabilir bu videoya denk gelen sevgili arkadaşlarım. Çünkü burada da zaten kupa kralı olarak geldiniz. Bakın kupa kralı da aslında kırkın üstüdür. Hani bir, bir olgunluk verir bize burada. Güzeldir yani. Güzel bir yaştasınız. Tebrik ediyorum sizi. <laughs> Ve e, romantizm kapısını vermesine rağmen bir kıskançlık ve uzaklaşmak var. Acaba siz mi uzaklaşacaksınız? Yoksa sizi mi kıskanıp birisi uzaklaşacak? Aklınızdaki kişi bir bayan olabilir. E, ama burada da bir başlangıç veriyor. Aynı zamanda bir uzaklaşma veriyor. Şimdi bunlara bir bakalım bakalım neymiş? Kim, kim uzaklaşıyor, kimden uzaklaşıyor? Bir zafer kartı geldi. Dilekleriniz gerçekleşiyor dedi. Ha şöyle. Ee, sizi çok kıskanacaklar ve sizden uzaklaşacak olan insanlar olacak etrafınızda diyor. Çünkü siz çok istediğiniz bir dileğinize, uzun süredir kavuşmak istediğiniz bir dileğinize nail oluyormuşsunuz. Buna kavuşacakmışsınız. Bundan dolayı sizi kıskanıp sizden uzaklaşılacakmış. Güzel. Aşk hayatınızda kötü bir şey yokmuş yani. Peki bu başlangıçlar e, hangi konuyla ilgili olacakmış? Bu konu hakkında konuşuyorsunuz aslında. Birkaç kişiyle böyle e, arkadaşlarınız, iş arkadaşınız olsun, eğitim hayatından arkadaşlarınız veyahut da çevrenizdeki akrabalarınız, mahalle arkadaşlarınız olabilir tabii ki. E, böyle birileriyle konuşuyor olabileceğiniz gibi profesyonel kişilerle de konuşuyor olabilirsiniz ve bir akıl alıyor olabilirsiniz. Hangi konudaymış? Bir harekete geçmek, bir duygularınızla hareket ettiğiniz bir durum var. Ve e, şövalye ve prens geldi. Şimdi elinizde sıkı sıkıya tuttuğunuz bir şey veya bir insan var. Bu insana karşı böyle atılım yapmak e, istediğiniz veyahut da bir olaya karşı bir e, ciddi bir adımda ve yürekten isteyerek bunu yapmak istiyorsunuz. E, fakat şöyle ki o olay her neyse e, çok da sağlam yani değil gibi. Yani tam sağlam ama e, bir yerden sanki böyle bir fire, fire veren bir şeymiş gibi. Yani e, tas tamam. Burada e, kalıcı güzel bir şey yok da yani beklenti içerisinde olduğunuz bir yerden para beklentisi olabilir ki bu aileden gibi görünüyor. E, sanki böyle bir şeyler olabilir. Hmm. Bir para istemek veyahut da e, bu parayı alabilmek adına harekete geçmek. Ben bunu nasıl başarabilirim olabilir. Ya da aklınızda bir düşünceniz var, bir plan var sizin aklınızda. Bu planı nasıl harekete geçirebilirim? Ne şekilde bunu yapabilirim? Ee, bunu tartışıyorsunuz arkadaşlarınızla. Yani bu işi nasıl yaparım dediğiniz bir durum var gibi görünüyor. Sanki burada da pek aşkla alakalı gibi değil sanki.
Evet, siz yeni bir şeye başlamak istiyorsunuz. Peki aşk hayatınız nasıl gidiyormuş bir bakalım. <laughs> Merak ettim çünkü burada hiç aşk çıkmadı. Aa, aa, aa. Hem bir şeylerin zamanının geldiğini düşünüyorsunuz. Hem de çok muhakeme ediyorsunuz. Aman yarabbim, çok düşünüyorsunuz. Çok böyle şey yapmışsınız. Evet, çok güzel geldi. Aa, peki şöyle. Aşk hayatınız aslında evlenebileceğiniz bir kişiyi buldunuz gibi görünüyor. Ama nedense bir e, yani şey mi acaba? Tekrardan ihanete uğramaktan mı korkuyorsunuz? Böyle bir korkunuz mu var sizin içinizde? Yani tekrardan dediğim geçmiş bir tecrübeniz var sanırım. O burada çıkmış. Ya da ailenizden aşk hayatınızla alakalı, evlenmekle alakalı bir destek istemişsiniz. Ama o desteği bulamamışsınız da olabilir. Peki sevdiğiniz kişi var mı? Bakalım şimdi kolektif, bak ne kadar meraklıyım, görüyorsunuz değil mi? Burada şimdi parayla ilgili şeyler çıkmış. Ben tutuyorum aşkla ilgili şeyler soruyorum. Sizin hoşlandığınız kişi burada sizin için ne düşünüyor? Hayatınızda biri varsa tabii ki. <laughs> Yoksa da bir şey diyemem de. Sizin için hmm, sizin için ne düşünüyor biliyor musunuz? Sizin onu terk edeceğinizi düşünüyor. Sizin gideceğinizi düşünüyor. Sizin onu istemediğinizi düşünüyor. Ve o size gelmeyi düşünüyor. Ama bunu yaparsa da çok büyük bir sorumluluk alacağını söylüyor burada kartlar. Siz acaba sevdiğiniz kişiyle aranızda mesafe mi var? Bir uzaklık mesafesi mi var acaba? Çünkü burada e, size gelmesi için sanki suları aşması gerekiyor. Yani denizleri veya nehirleri, gölleri aşması gerekiyor gibi bir durum var. Neyse bakalım. İlişkiniz ne olur peki Ağustos ayında? Hmm, bir memnuniyetsizlik var. Niçinmiş? Geçmiş bağlantı. Ee, siz bu kişiye karşı istediğiniz gibi gidemediniz mi? Yani zayıf mı kaldınız bu kişiye karşı? Size göre. Hani o yüzden sizde bir pişmanlık var. Peki e, kalbinizdeki bayan, yani sizin aklınızdaki, sizin sevdiğiniz kişi sizinle ilerisi için bir plan yapıyor mu? Sizin için çalışacak bu kadın. Evet, sizin için çalışacak sevgili arkadaşlar. E, bu kadının yanında e, ya annesiyle beraber yaşıyor bu kadın. Ama anne e, maddi olarak sağlam görünüyor.
Evet. Yani annesi sorun değil. Ama sanki bir anne desteği var bu bayanda gibi görünüyor. Peki hadi bakalım o zaman sorularımıza geçelim. Bir işi olmayan sevgili Yengeç Burcu erkekleri Ağustos ayında. Hmm. Şimdi Ağustos ayında gezegensel olarak bir işi olmayanlar e, kısır bir ay yaşayacaksınız. Bu sizin için maddi anlamda kötü bir ay olacak. E, bol bol dua etmenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Yılmayacaksınız. Önünüze çıkan engellere tamam peki dersimi aldım. Ben bu olaydan dersimi aldım diyeceksiniz. Ve dua edeceksiniz. Açılsın. Sadece bu ay için geçerli bu. Önümüzdeki ay daha güzel olacaktır. Bundan eminim. Ee, bir işi olanlar için ise o çok güzel. Bakın Aslan Burcu kartı geldi ve güç kartı geldi. Size çok büyük, muazzam bir güç gelecek. Terfi edebilirsiniz. Maaşınıza zam gelebilir. Ee, şöyle hani belki bir pozisyonunuz değişebilir. Daha yüksek bir mevkiye çıkabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Patronunuz kadın olabilir. Yani ama kalıcı bir işinizin olduğunu söyleyebilirim. Yani güzel bir işiniz var aslında. Peki bir ilişkisi olmayanlar Ağustos ayında Yengeç Burcu erkekleri çok hüzünlüsünüz. E, hayal kırıklığı yaşamışsınız geçmiş bağlantılı ama e, umudunuzu yitirmemeniz gerekiyor. Hala ve hala güzel aşklar yaşayabilme umudunuz var. Tamam, şimdi e, beş bölümlük bir oyun bu. Kupa beşlisi diyelim. üç kupanız devrilmiş ama iki tane daha kupanız var. Henüz her şey bitmiş değil sevgili arkadaşlar. Bunlar, e, bu kupalarınız devrilmiş olabilir. Çünkü bunlar sağlam değildi. Belki arkanızda tuttuğunuz bir kupa çok sağlam. Yani e, dönüp de bakmadığınız veyahut da şans vermediğiniz bir ilişki sizin için çok sağlam bir birlikteliğe doğru gidebilir. Peki bir ilişkisi olanlar için ise ilahi adalet nasıl tecelli edecekmiş bakalım. Aa, buluşma var size, çok güzel. Aa, muazzam bir şey. Peki bu değişim dönüşüm ne yönde olacak? Şimdi şöyle bir şey açıklayayım ilk önce. Şimdi sizin ilişkinizde e, siz bir araya geleceksiniz. Yüz yüze gelip konuşacaksınız. İlişkiniz var çünkü, yani ilişkisi olanlar için bakıyoruz. E, siz sanırım görüşememişsiniz. E, bir araya gelememişsiniz. Bir e, mesafe olmuş olabilir tabii ki, ya da bir olay olmuş olabilir, bir olay yaşanmış olabilir, küsmüş olabilirsiniz. E, ama iki vakte kadar görüşecek, buluşacaksınız ve aranızda büyük, müthiş bir e, devrim niteliğinde değişim dönüşüm meydana gelecek. Bu neyle alakalı olacak? Ay, çok güzel.
Bence Allah Allah, yani e, sorunlu bir ilişkiniz varsa bu sorunların hepsi bitiyor sevgili arkadaşlar. Peki bu sorunu bitirecek olan olay ne? Değişim dönüşüm isteği tamam. Peki idare etmişsiniz şimdiye kadar. Bazı e, bağlılıkları, bazı durumları idare etmişsiniz. Yani böyle katlanmışsınız siz. Evet, bu bunu söyler. Siz çok katlanmışsınız negatif olaylara karşı. Ve şimdi bunun e, ödülünü alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Peki evli olan sevgili Yengeç Burcu erkekleri, bir öfkeniz var. Hayırdır inşallah diyoruz. Evlilikte ay çok üzülmüşsünüz. Ne oldu peki? Aa, elinizden hiçbir şey gelmiyor. Olay ne? Aa, eşiniz evet. Çok yüceltmişsiniz. Sizin aranızda hukuki bir mesele mi oldu? Sizi üzmüş bu kişi. Siz üzülmüşsünüz burada. Evli olanlar için. Ne oldu peki? Olay ne? Şimdi bakıyoruz. Çok tedirginlik, dengesiz. Hmm. Ee, ne oldu tam olarak? Araba. Hmm. Her ne olduysa siz boşanma kararı mı aldınız? Niye böyle evliliklerde birkaç burçta da böyle çıktı sanırım. Böyle bir evliliklerde böyle bir sallantılı durumlar var ya. Hay Allah. Ne olacak? Ağustos ayında düzelir misiniz? İkilem. Hadi bakalım. Peki. E, enerjiyi burada keselim evli olanlar için. Çünkü e, yine de tabii ki geleceği bilemeyiz. Olayların gidişatı iyiye doğru mu gidiyor, kötüye doğru mu gidiyor mu diye biz bu açılımı yapıyoruz. Tam manasıyla geleceği tabii ki de kim bilebilir? Bizi yaratan bilir. Evet, o yüzden e, siz Allah'tan en doğrusunu, en e, sizin için en güzelini isteyin. O, e, o şekilde size geri gelecektir. Hiç merak etmeyin sevgili arkadaşlar. Peki platonik olanlar için, o platonikler. Bakalım bakalım. Hmm. Şimdi platonikler, sizler zamanınızın çok geçtiğini düşünüyorsunuz. Yani bu kişinin sizi, siz bu kişiye şey yapmışsınız. Sanki birazcık e, nasıl yanlış anlamış olabilir misiniz bu platonik olduğunuz kişiyi? Yani yanlış değerlendirdiniz belki de kafanızda. Şöyle yapmışsınız. Yani bu kişi beni, benim zamanımı alıyor, benim sevgimi çalıyor, işte benim bana zarar veriyor diye bir düşünceye kapılmışsınız.
Ama bu durum çok güzel bir şekilde düzelecek ve aranızda e, bir güzellik meydana gelecek. Hiç merak etmeyin. Durum düzelecek sevgili arkadaşlar. Bu bir, bir yanlış anlaşılma oluşmuş sanırım. Onu düzelteceksiniz ve daha güzel bir duruma geleceksiniz. Ve e, ex partnerinde aklı olanlar, onu düşünenler için. Aa, çok güzel. Hmm. Şimdi bu kişi size ulaşmaya çalışmış fakat bir engele takılmış olarak görünüyor. Size bir mesaj göndermiş olabilir ama siz bu kişiyi engellediniz mi acaba? Eğer ki sosyal medya engeliniz varsa onu açın. Eğer ki bu kişiyi istiyorsanız ex partnerinizi, bir kere bütün sosyal medya engelleri açılacak. Eğer ki siz engellemediyseniz, o engellediyse ve siz bir adım attıysanız e, bu kişi bunu öğrenecek. Yani e, bir şekilde bir haber, haber olarak kendisine ulaşacak. Peki bu durumdan sonra ne olacak? Aman da aman ne kadar güzel. Aynı çatı altında bir araya gelme, söz, nişan, düğün, kına ne varsa hepsi gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Siz veya e, ex partneriniz eğer ki emlakçı değilse, emlakçıysa pardon, e, bir emlak alım satım işlemi sırasında belki adınız geçecek, belki onun adı geçecek, e, belki bir e, bir araya gelme durumunuz olacak sanki. Ya da ex partnerinizle artık görüşüp konuşup anlaşıp aynı çatı altında bir araya gelmek ve aynı evde yaşamaya karar verecek olabilirsiniz. Evlenmeyi düşünmüyorsanız bile şimdilik yani. Ama daha sonrası bu iş evliliğe doğru gider sevgili arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır sevgili arkadaşlarım. Ee, Eylül açılımında görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.